Şimdi Edirne Belediye Başkanlığımız e, biliyorsunuz bu yıl e, Edirne'mizin doksan ikinci e, Kurtuluş e, yıl dönümünü kutlayacak.
Edirne'nin düşman işgalinden kurtuluşunun doksan ikinci yıl dönümü üç gün boyunca Edirne Belediyesi'nin düzenleyeceği çeşitli etkinliklerle kutlanacak. Edirne Belediyesi Kültür Sanat Danışmanı Ender Bilar, kurtuluş etkinlikleriyle ilgili olarak televizyonumuza yaptığı açıklamada sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte kurtuluş korteji düzenleyeceklerini belirterek halkımıza eski bayramları yaşatmak istiyoruz dedi.
Ve onunla ilgili de hazırlıklarımız büyük bir hızla e, sürdürülüyor. Ve bu yıl e, sivil toplum kuruluşlarıyla ve belediyemizin e, sosyal sorumluluk projeleri çerçevesinde gerçekleştirdiği faaliyetleri ve kültürel projelerimizi halkımıza tanıtmak amacıyla hem sivil toplum örgütleriyle bir e, kurtuluş e, şenliği korteji e, düzenliyoruz. Bu e, kortejde e, halkımıza bu bayram coşkusunu, e, eski nostalji bayramları yaşatmak istiyoruz. Biliyorsunuz eskiden e, bayramlarda, törenlerde bu geçişler olur. Hediyeler dağıtılırdı. İşte e, pırasa, sebze halindekiler sebze atar, e, meyve atarlar, giysi atarlardı ve bu coşkuyu biz e, Sayın Başkanımız Recep Gürkan'ın talimatıyla bu yıl e, tekrar e, gerçekleştirmek için kolları sıvadık ve bu konuyla ilgili tüm sivil toplum kuruluşlarına birer yazı gönderdik.
yirmi beş Kasım günü saat on birde Olin Kavşağı'nda toplanacak kortejin Saraçlar Caddesi'ne geleceğini ve çeşitli gösteriler sunulacağını belirten Bilar, bu yıl etkinliklerin üç gün boyunca devam edeceğini kaydetti. Kurtuluş etkinlikleri kapsamında Türkiye'nin ikinci büyük şehitliğinin yapılacağı alana fidan dikimi gerçekleştirileceğini belirten Bilar, ayrıca İtfaiye Müdürlüğü alanında Suzan Kardeş'in katılacağı halk konseri düzenleneceğini kaydetti.
Güzergahımız da e, şu şekilde olacak. Şevki Armağan Caddesi'nden hareket edilecek. Muammer Aksoy Caddesi, Ali Rıza Atatürk Caddesi ve yirmi beş Kasım e, sabahı saat on bir otuzda e, Olin karşısındaki e, meydanda e, bu araçlarımız orada e, toplanacak ve kortej e, oradan başlayarak e, bu sosyal sorumluluk projeleri, dünya kültür mirasına giren e, dört eserimizle ilgili e, çeşitli e, halkımızı bilgilendirici e, çalışmaları sergileyeceğiz. E, bando ekibimiz, halk oyunları toplulukları, e, halk ve çocuk e, koro topluluklarımız, e, Milli Eğitim Müdürlüğü ile işbirliği yaparak e, traktör üzerinde bir kına gecesini canlandıracağız. E, ciğerci esnafımıza e, ilgili sivil toplum örgütü bir e, araçla e, geçecek. Badem ezmesi, yani Edirne ile ilgili el sanatı ile ilgili yapılan çalışmalar ilgili sivil toplum örgütleri ve kuruluşlar, ticari kuruluşlar tarafından bunlar sergilenecek. E, Konser var, folklor gösterileri var. Bunları üç gün içerisinde Edirne'miz bir bayram havasına dönüşecek. Ve saat yirmide de Edirne Belediye Başkanlığı İtfaiye Müdürlüğü'nün olduğu alanda konserimiz var. Halk konserimiz, Murat Ak ve Suzan Kardeş burada konser verecekler ve tüm halkımız bu etkinliklere diğer etkinliklerde olduğu gibi ücretsiz yararlanabilecekler. yirmi yedi Kasım.